Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hayvan gibi nasıl aim yapılır onu göstereceğim. Ya kanka bak, bir saatte göstereceğim. Onunla Helium'unu izleyebilirsin. Neyse. İlk önce şeyden başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan 2 dakika durun. Tamam. Şuraya gelin, tamam mı arkadaşlar? Burada ama jet almanız gerekiyor her zaman gibi. Burada ısınmanız lazım. Kolunuzu böyle ısın. Böyle böyle yapa yapa. Bunu 7 günde yapabilirsiniz ya da bir hafta. Bunu bir tur yaparak yapın. Tamam. Ben yaptım. Şimdi sıradaki şey ve 2 dakikalık şunu yapıyorsunuz. Şunu. Böyle cross koymaya çalışıyoruz. Shift. Tamam, 2 dakika bunu yaptık, tamam mı? Biz 2 dakika bunu yaptık. Şimdi sıradaki şey bu. Bunu. Mesela biz başka bir şeyle uğraşıyoruz ama şöyle böyle vurmaz yani. En fazla çok zor mesela. Neyse. Bunu 2 dakikada yapıyorsunuz arkadaşlar.
Burası.
Şimdi sıradaki şey. Ya. <laughs> Arkadaşlar sıradaki şey bu. Burada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Uzatmadan devam edeyim. Şu arkadaşlar. Bunun bak, bununla adamla uğraşıyorsunuz. Şununla uğraşıyorum. Benim aim'im kötü oldu. O yüzden elim ısınık değil. Aim'im kötü. Kusura bakmayın. Yani siz bir adama odaklanıyorsunuz. Mesela ben bu adama odaklandım. Ama bu adama vurup diğer adama vuruyorsunuz. Şöyle. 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 Anladın mı yani? Kolay. Devam edelim. Arkadaşlar bunu 10 dakikada yapıyorsunuz.
Burası.
Bunu da 10 dakikada yapıyorduk arkadaşlar. Bu çok uzun sürdüğü için kulağınıza çok uzun gelebilir. Sıradaki şey arkadaşlar aim. Sadece bir mermiyle adamı kesin değil. Mesela bak ben hata yaptım, en baştan başlayacağım. Şöyle. Bunu 10 dakika yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi olur. Bunu 7 günde yaparsanız arkadaşlar aim'iniz hayvan gibi oluyor. Ranked maçlarda kesinlikle bunu yani mesela bir günde sanki iyi oynayacağını zanarsın ama kötü oynarsın arkadaşlar. Yani bir günde oynarsan yani kendini biraz gelişmiş hissedersin ama 7 günde hayvan gibi olursun yani. Şöyle.
Mesela ben ilk oynadığımda Valorant'a 4 yıl önce başladım. Kanka bak arkadaşlar. Ben de Hidden'ı izledim işte 7 günde aim kasım ben böyle oldum işte. Ama kötü de oynayabiliyorum.